Bu magazin bana neler yaptı, neler yaptı. Üf üf spor, püf üf spor yapalım kitabını yazdım. <laughs> Lip gloss'la özdeşte diyemedim. İskelet gibi oldu. Hepinizin aklını alırım. Mesela avokado nasıl soyulur, yeşil çay nasıl demlenir? Bunlar önemli şeyler bence çocuklar, dijital sizler. Bana iskeletor lakabını sevmenin bir sebebi vardır. Minnettar olduğum hatundur demiş. Merhabalar, yepyeni bir videoda yine birlikteyiz sizinle. Bugün böyle ekşi sözlükteki, süslü sözlükteki hakkımda sizlerin yazdığı dijital <laughs> platformlarda bakalım bana neler olumlu olumsuz neler yazdınız. Onları okuyacağım, onları cevaplayacağım buradan. Ben merak ediyorum, şu anda gerçekten okumadım. Arkadaşlarım bakın bilgisayarı hazırladılar, önüme koydular. Okuyacağım ve cevaplayacağım, yorumlayacağım. Daha önce hatırlıyorsanız magazin kısmını yapmıştık bunun. Bayağı da ilgi olmuştu hatırlarsanız. Bu sefer sizlerin benle ilgili yorumlar, bakalım komik mi, kötü mü, iyi mi, neler yazdınız bilmiyorum. Dijital çocuklar, dijital sizler. Bakalım göreceğiz şimdi neler yazdınız. Şimdi bakalım ilk yorumla başlayalım. Bakalım dijitalde, internette bana neler yazıyorsunuz? Olumlu, olumsuz neler çıkacak karşıma, ben de heyecanlıyım şu anda. Bir, başlıyoruz. <laughs> Pilates'i bana tanıtan kişi olduğu için minnettar olduğum hatundur demiş. Çok teşekkürler, ben de sana minnettarım. Beni takip ettiğin için o zaman. Ama zayıfladıkça çok zayıfladı. İskelet gibi oldu. Eyvah. <laughs> Üzerine giydiği şeyler tek gram yağ yok gibi oldu vücudu. İşte yakışmıyordu kıyafetler. Hiçbir yerinde durmuyordu. Eşofmanlar, taytlar demiş. Bol bol yeşil çay falan da içiyordu. Bir süre evet sağlıklı yaşamın ta kendisiydi demiş. Sağlıklı yaşamak kısmını geçip direkt adını sağlık olarak hatta koyacaktım demiş. Böyle bir bulutumsu şekil, güneş gibi parlıyor üzerime sağlık yazısı. Merhaba ben sağlığın ta kendisi. Hadi üf üf spor, püf üf spor yapalım <laughs> falan diyecekti demiş. Çok tatlısın ya, güzel. Evet, bir şey söyleyeyim mi ben size? Bana iskeletor lakabını kaç yaşındayım? Tam ergenlik zamanlarımda koymuşlardı zaten arkadaşlarım. Bazı insanlar bana öyle söylüyordu bu arada. Sen de öyle yakıştırmışsın iskelet gibi falan diye. Ya değilim esasında ya. Ben böyle 53-54 kiloyum yani. 53,5. 54'ü gördüm ya. Yani hani ben zayıf olduğumu düşünmüyorum gerçekten. Yani çok mu zayıf görünüyorum ya da hep böyle işte 40 kilo, 45 kilo çok zayıf, çok zayıfladı. Hep öyle söylendi, lanse edildi ama hani görünen köyde kılavuz istemez gerçi. Ama inanın ben çok zayıf değilim ya. Boyum 1.72, kilom da 54 yani hani gayet normal. Şey demiş sonra, özetle spor eğitmenliği iyiydi, çok hoştu demiş. Çok şeye borçluyum demiş. Teşekkür ediyorum. Evet. Ebru Şallı magazinsel bir isim olduğu için spor DVD'lerini de küçümsemiştim. Olabilir tabii hani çünkü ben spor akademisi mezunu değilim ama Pilates'in <laughs> kitabını yazdım. <laughs> Çünkü yazdım. Neden yazdım? Gerçekten ama en iyi okula gittim. En iyi yerden diplomam var. Hem Türkiye Jimnastik Federasyonu'ndan aldım. Hem Türkiye'den hem Amerika'dan 2 tane diplomalı hocayım bugüne bugün yani. <laughs> Değil mi? Gayet havalı bence. Ama geçtiğimiz senelerde hepsini denedim. İşte önce mesela ön yargılıymış bana karşı magazinden dolayı. Bu magazin bana neler yaptı, neler yaptı. Spor videosu arşivi olarak da hepsini denedim. Yabancı pilates DVD'lerinin çoğuna taş çıkartır demiş. Çok teşekkürler. Pilates hocası olarak da iletişimini ve motive etmesini çok beğeniyorum. İnanılmaz gaza geliyorum demiş. DVD'lerimi tek tek inceledim. En kısa zamanda diğerleriyle ilgili de yorumlar yazacağım demiş. Çok teşekkür ederim. Ben de gerçekten pilates hocalığımla ilgili kendime çok güveniyorum bu anlamda ve çok doğru şeyler sizlere yıllarca aktardığımı düşünüyorum. Çünkü ben Oğlak Burcu'yum ve bir şeyi çok iyi bilmiyorsam, garantilemezsem kendimde mümkün değil o işin içine girmem. Asla beni her platformda göremezsiniz. Ancak o işi çok iyi biliyor olmam lazım sizlerle paylaşmak için. Hemen diğerine geçiyorum. Kocaman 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 pozitif enerjilerini yollayan kocaman kocaman mutlu insan demiş. <laughs> Öyle bir yapım var, çok doğru gerçekten. Bakın yine geldi başımıza TV8 Ebruli ikilisi. Yine eve metler koyacağız. Yine özenip yeşil çaylar demleyeceğiz. Granolar, yeşil mercimekler. <laughs> Ay, hiçbir şey kaçırmamışsın gerçekten. Bir süre sonra unutacağız demeyin falan filan demiş. Yani tabii bu pilates aşkı neden var? Çünkü hepinizin hayatında bir iz var. Kimisi 10 kilo verdi, kimisi 28 kilo verdi, 38 kilo verdirdiğim insan var. Bunlar gerçekten çok güzel şeyler. Her şeyden önce hayat motivasyonu artıyor. Boşanmak isteyen kadın boşanmıyor. Ya da ne bileyim işte hayata daha pozitif bakmayı sağlıyor. Pilates aşkı öyle bir şey. Şimdi bana pilates sevdiren ve kendisine bakıp bakıp hırs yaptıran, 10 kilo verdiren, alın işte bakın. Kişidir kendisi ama en olmadık yerlerde, sokakta, kaldırımda, gittiği her yerde pilates yapması çok saçma geliyor bana. Yapmasa daha iyi olur. Instagram'a da pilates koymasın bence. Komik görüntüler oluyor. Ya şimdi şöyle söyleyeyim, ben gittiğim her yerde sizlerle pilates yapmak istiyorum. Zaten Instagram'dan da belli bir sürede pilates videosu koyabiliyorum. Süresi çok uzun değil. Dolayısıyla burada o yüzden YouTube'u açtım sizlerle. Daha hani samimi bir şekilde pilates yaptırayım, daha uzun, daha güzel özel videolar koyayım diye. Ama Instagram'dan da işte ne diyor, dağa gidiyorum ya da yazlık bir yere gidiyorum ya da farklı bir yere gidiyorum. Müzeden bile pilates yaptırabilirim size. Hani sevmeyenler olabilir ama benim hoşuma gidiyor. Ben her yerde, dünyanın her yerinde pilates yapabilirim ya. Bakalım. Koton'la olan işbirliklerini çok sevdim. Harika. Kırışmayan ve sweatshirtler ve tişörtler, taytlar yapıyorsun. Eşofmanlar yapıyorsun. Kırışmaması gerçekten müthiş. Ütüleme ihtiyacı gerek kalmıyor. Ebru Şallı Last Cotton ürünlerine bayılıyorum. Pilates CD'lerini de çok başarılı buluyorum. Okuyorsa teşekkür etmek istiyorum. Hem pilates için hem de Ebru Şallı Last Cotton Sport için demiş. Ben teşekkür ederim. Bence zaten herhalde böyle bir işbirliği devam eden 12 Sezondur devam eden, bilmiyorum dünyada vardır belki selebritiler, hani dünyada iddiam yok ama Türkiye'de böyle bir şey ilk defa biz yapıyoruz. Bunun sebebi sinerjinin, güzel bir sinerjinin ve enerjinin olması ve güzel bir sinerji oluşturması. Ben sağlıklı kalayım, güzel spor yaptırayım, sağlıklı olmayı, pilates yapmayı öğreteyim, güzel kalmayı öğreteyim derken hanımlara bir yandan da onları güzel giydirmek istedim. Daha seksi, daha güzel olsunlar istedim. Galiba bunu başardım. Dolayısıyla da bu enerji devam ediyor. Hatta yolda işte bir yerlerde beni durduruyorsunuz. Bu kıyafetler hem çok ucuz hem de gerçekten çok güzel diye teşekkür ediyorsunuz. Ben teşekkür ederim. Benim de gerçekten bu yorumları yaptığınız için hoşuma gidiyor. Daha çok severek çalışıyorum diyebilirim. YouTube kanalı açmış. Bir süredir Los Angeles'tan vloglar çekip paylaşıyor. Ebru Şallı çok tatlı bir insanmış. Hayat dolu, enerjik, çok kibar ve sevgili, zevkli, hoşgörülü, çok da komik. Çektiği vloglar çok tatlı, akıp gidiyor. Şurada bir örneği var. Lütfen bakar mısınız demiş. Çok tatlı. Teşekkür ederim. Ya hayatımda ilk defa vlog çekiyorum. Sürekli arkadaşlar arayıp rahatsız ediyorum. Nasıl çekeceğim, ne yapacağım, <laughs> nasıl olacak diye. Yani ben olduğum gibiyim sadece. Hani bir şey zorlamıyorum orada. Elimde de kamera var zaten. Onu yapmak <laughs> kolay olmuyor. Ama olabildiğince hani kendim ve doğal olmaya çalışıyorum. Eğer bunu da sevdiyseniz ben çok mutlu oldum şu anda. Çok teşekkür ederim. Okuyorum da zaten YouTube yorumlarında da yazıyorsunuz. Hoşuma gidiyor bu. Bence doğal olmak zaten bu işin püf noktası. Öbür türlüsünü zaten görüyorsunuz her yerde. İşte bence doğal olmak en güzeli. Evet, devam ediyoruz. Ebru Şallı'yı sebebini bilmeden severim ve beğenirim. Not: iyi sporcudur. Ya sevmemen için bir neden var mı bilmiyorum yani. Bence seversin. Belki benimle pilates yapmışsındır. Belki benden sağlıklı bir yemek öğrenmişsindir. Belki benden bir güzellik ipucu almışsındır. Belki sofra kurmayı öğrenmişsindir. Biliyorsunuz adab-ı muaşeret şeyleri de yapıyordum televizyon programı yaparken. Çok hoşuma gidiyordu. Çok güzel sorular geliyordu sizden. Hatta avokado nasıl soyulur? Yeşil çay nasıl demlenir? Bunlar önemli şeyler bence. Çatal bıçak nasıl kullanılır? Bunları bile yapmıştık yani. Muhakkak bir iz bırakmışımdır. Vardır bir şey. Sevmenin bir sebebi vardır tatlım. <laughs> Eşimle nasıl tanıştık videosunu çok sevdim. Vallahi Uğur Bey çok komikmiş. İnanın çok komik gerçekten. Yani onu bilmiyorum başta nasıl hani tabii hani ünlü olmadığı için bir insanı hakkında bir takım şeyler çıktığında aa böyledir şöyledir deyip herkes oraya inanıyor. Öyle bir şey oluyor. Sonra tanıdıkça o kişinin daha nasıl bir insan olduğunu anlıyorsunuz. Burada Uğur'un bayağı komik ve doğal bir insan olduğu tabii benim vloglarda özellikle bu videoda da var ama benim vloglarda özellikle bence çok ortaya çıktı diye düşünüyorum. Bunu çok yazdınız, evet biliyorum. Alt karın, üst karın, karın düzleştirme egzersizleri konusunda sağlam referansa sahip insan. <laughs> Gerçekten gösterdiği hareketlerin hepsini yapan insanda göbek namına hiçbir şey kalması imkansızdır. Evet, ben gerçekten yalandan yapmıyorum. Size yaptırırken, anlatırken, gösterirken, nefes alıp verirken hem anlatıyorum hem yapıyorum. Yani bunu bir yabancı gördüğünde beni gerçekten çok tebrik etti ve çok şaşırmıştı. Türkiye'de yani de insanlar beni görünce evet şaşırıyorlar bunun hepsini bir arada yapmama ama yabancılar böyle çok dehşet ve şaşkınlıkla izlemişlerdi. Çünkü onlar çekimlerde işte yavaş yavaş yapıyorlarmış. Canlı yayın zaten çok zor bir şey. <laughs> Böyle Bir şey için pilates yaparken nefes alıp veriyorsun, hem de hareketleri yapıyorsun, hem de çok güzel anlatıyorsun, hem de bize motivasyon veriyorsun ve artı bayağı da güzel görünüyorsun, nasıl olur diye. Evet, bunu daha önce de almıştım zaten böyle bir şey. Kadına dur diyemiyoruz ya. Şimdi de Koton'un spor koleksiyonunun yüzde... <laughs> Ay, bu eski bir yorum olmalı, evet. 12 sezon oldu bu arada. <laughs> Gerçekten. Bakayım 2015. Wow. Yıllar çok hızlı geçiyor. İnanılmaz hızlı geçiyor gerçekten. Tüm Türkiye'ye yuvarlak <laughs> yuvarlak büyük bir topla neler yapabileceğini öğreten kadın. Gerçekten öyle. Hepinizin evinde bir top yok mu ya? Yani öyle bir moda oldu bir ara gerçekten. Herkesin evinde bildiğimiz bu pilates topu var yani. Evde çocuklar oynuyor, işte kadınlar pilates yapıyor. Yani herkesin evinde olmazsa olmaz su gibi, ekmek gibi bir şey oldu bu pilates topu. Yani gerçekten çok güzel bir şey bence. Yazın geldiğini çıkardığı pilates DVD'lerinden anladığım kadın. Evet, yazın geldiğini hatırlatırım. Hepinizin aklını alırım. <laughs> Hatırlatırım, bol bol pilates yaptırırım biliyorsunuz. Karşısına geçip kahrolsun pilates, yaşasın pilav patates demek istediğim eski model hanım. Evet ya, öyle diyorsunuz. Bunu daha önce de okumuştum, böyle çok komik gelmişti. Herhalde Instagram'da denk gelmiş olabilir bana. Kahretsin pilates, yaşasın patates. Yani tamam, ben zaten patates yemeyin, pilav yemeyin demiyorum ki size. Hiç dedim mi bugüne kadar? Her şeyi ölçüsüyle yiyin ama pilatesinizi yapın. Pilates yaparsanız o kadar da böyle takıntı halinde değiliz yani. Ben güzel bir şey vermeye çalışıyorum size ya. Allah Allah. Lip gloss'la diyemedim. Lip gloss'la özdeşleşen bayan. <laughs> Neden diyemiyorum bilmiyorum. Evet ya, böyle parlak seviyorum. Çok mat ruj sevmiyorum ben ya. Alıyorum alıyorum hiçbirini kullanmıyorum zaten. Son yorumu okuyacağım. Bakalım ne çıkacak. Ebru Şallı'nın iki çocuğunu da sezaryenle doğurduğunu duyduktan sonra şaştım kaldım. Çünkü genel bir kanı vardır. Sezaryenden sonra kilo vermek, hele hele karnı yok etmek zordur. Halbuki Ebru Şallı neredeyse kendini yok edecek. <laughs> Vallahi azmin elinden bir şey kurtulmuyor. Disiplin, disiplin, disiplin. Tebrik, tebrik, tebrik. Bravo, çok pozitifsin. Evet, ben sezaryenle doğum yapan hanımlara özellikle bazı egzersizler gösterdiğim çok ama çok doğrudur. Bunları gösterirken kendim yaptığım, faydalandığım için sizlerle zaten paylaşıyorum. Dolayısıyla evet, sezaryenle doğumundan sonra alt karnı yok edebiliyoruz. Şahane, mucizevi egzersizlerim var biliyorsunuz. Yapmaya da devam edeceğiz. Yaptırmaya da devam edeceğim. Siz yeter ki isteyin. Vallahi şahaneydi. Ara ara bunu yapalım böyle internette gezinip şu yorumlara bakalım neler söylüyorsunuz. Yorumlarınızı okuyayım. Ama böyle sürpriz şeklinde olması daha hoşuma gitti açıkçası. Güzelmiş. Hepinizi öpüyorum çok. Yeni bir videoda tekrar birlikte olacağız. Lütfen yorumları yağdırın ya. Yağdırın yani. Okuyorum ben bunları arkadaşlar. Lütfen. Hoşuma gidiyor. Öpüyorum sizi.